Bu yeşil su. Yeşil kan diyor Almanlar. Grüne Blut. Yeşil kan. Yeşil kan yani klorofili herkes üretiyor. A, B, C, D, E, F, G firmalar üretiyor. Klorofil, klorofil, klorofil. Yok mu? Hacı abi. Klorofil. Klorofil, klorofil. Ha. Klorofil, evet. Gördüğünüz gibi. Ha. Klorofil. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Nereye koymuş bu adam? Ben resmi buraya koydum, buraya. Tövbe estağfurullah. Delirtecek beni bu adama. Klorofil resimler nereye koymuş? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arada bul. Adama dedim ki bu da yeni şeyleri takmadın, getirmedin bu adam. Getirdin nerede? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yeni at dediğim şeyleri atmamış. Tam dayaklık adam ha. Vallahi billahi tillahi. Şimdi her zaman aynısını yapıyor. Geçen de aynısını yaptı. Sabotaj yapıyor bana karşı. Şimdi hemoglobin, üstte gördüğünüz resimde, bu resimde üstte gördüğünüz şey insan kanına kırmızı rengi veren bu hemoglobin. İnsan kanındaki kana rengini veren, kırmızı rengini veren nedir? Demir. Hemoglobinin ortasında demir var. Bitkinin hemoglobini de nedir? Klorofil. Bitkiye yeşil rengini veren nedir? Aynı hemoglobin gibi olan kimyasal olarak birbirine benzeyen onun klorofilin ortasında magnezyum var. Magnezyum. O nedenle rengi yeşil. Klorofil kanser tedavisinde kullanılır. Vücuttaki toksik maddeyi emici. HIV, AIDS tedavisinde kullanılır. Kolesterol düşürür. Diyaliz hastaları kullanırsa rahatlatır. Vücudu temizlediği için. Kalsiyum oksalat taşının erimesini hızlandırır. Karaciğer hastalıklarında safra taşı, safra çamuru oluşmasını önler. Öksürüğü keser. Soğuk algınlığına karşı korur. Kan yapıcı özelliği vardır. Çünkü klorofille hemoglobin bitki suyuyla insan kanı yapı olarak birbirine benzediği için klorofil yeşil su içtiğinizde bünye hemen bunu direkt kana dönüştürür. Çünkü sadece ortasında magnezyum var. Magnezyumu demirle değiştirir, o kadar.
Vücudun fosfor, magnezyum, kalsiyum dengeli şekilde bulunmasını sağlar. Fakat bana göre en önemli özelliği vücuttaki her türlü zehiri absorbe eder. Absorbe eder. Şimdi tüketmiş olduğumuz zepse, meyve, tahıl, bakliyat, bunların hepsinde ne var? Olabilir. Hepsinde ne olabilir? Küf mantarı olabilir. Küflenmiş olabilir. Küf mantarı aflatoksin B denen çok ağır bir zehir üretir. Tedavi edilmezse, fark edilmezse karaciğer iflas. Hepatokarsinom, karaciğer kanserinden kişi ölebilir. Afrika'da yılda 250 bin kişi karaciğer kanserinden ölüyor. Aflatoksinden dolayı. Çünkü vatandaş hem nemli hem sıcak olduğu için sebze, meyve, tahıl tez küfleniyor, fark etmiyor, yiyor, karaciğer iflas ediyor, ölüyor. İşte bu aflatoksinden daha tehlikeli bir zehir daha var. Dioksin veya diğer adıyla tetrodoks. Amerikalılar Vietnamlarla savaşlar savaşlar başaramayacaklarını anlayınca Vietnam'daki ormanları, insanları, her şeyi yaktılar. Sonra da dioksin ortaya çıktı orman yangınlarında. Dioksinle zehirlediler Amerikalılar. Turuncu gaz denen bir gazla insanları zehirlediler, ölümlerine sebep oldular. Bir mikrogram dahi insan öldürebilir. O kadar ağır bir zehir. Eski Ukrayna Muhalefet Partisi'nin başındaki Yanukovych, Yushchenko Yanukovych. Bu adamı dioksinle zehirlediler. Adam 1-2 gün içerisinde hem yüzü şekli deform oldu, bozuldu, hem yeşil bir renk aldı. Yeşil adam vardı ya, Hulk, <laughs> onun gibi bir şey oldu. Değişti adam. Birkaç gün içerisinde zehirlendi. Evet. Yaşlı insanlar üzerinde yapılan araştırmalarda huzur evlerinde yaşlı kadınlar, yaşlı erkekler üzerinde yapılan araştırmada klorofilin deodorant gibi etki yaptığını, ter kokusu, idrar kokusu, defacet kokusu, her türlü kokuyu giderdiği anlaşıldı. Neden? Çünkü antibiyotik bağırsaktaki zararlı bakteri, virüs ve mantarları yok ediyor. Tekrar güzel bir koku oluşmasını sağlıyor. Ağız kokusuna iyi gelir, kansere iyi gelir, sindirime iyi gelir vesaire vesaire vesaire. Yani saymakla bitmez. Zamanımız yok. Bugünlük bu kadar.